Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde internette bazen gördüğümüz ve ulaşmak istediğimiz ücretli makalelere ücretsiz bir şekilde nasıl ulaşacağımızı görmeye çalışacağız. Bizler tezleri ya da makaleleri yazarken bazen öyle güzel kaynaklar çıkıyor. Ancak o kaynaklara ulaşmak istediğimizde karşımıza bir ödeme planı ya da bir siteye üye olmak gibi bir şablon karşımıza çıkıyor ve bizler orayı yapamadığımız için maalesef o makalelere ulaşamıyoruz. Hatta aslında bizler oralara ücret ödeme istesek de yani bazen bir makalenin on dolar, on beş dolar, otuz dolar olması bizim için yüksek bir külfet getirebiliyor. Ben de araştırmalarımı yaparken bir tane siteye denk geldim. Sonra siteyi biraz araştırdığımda bizlerin ücretli olarak, yani bizden ücret isteyen, o makaleleri görmek için ücret isteyen makalelerin yüzde doksan beşine erişilebildiğini gördüm ve bunu küçük bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Örneğin şu an bizler Google tarayıcımıza hemen S C I tire işaretini koyuyoruz ve biz buraya hub yazıyoruz ve ondan sonrasında bizim için karşımıza bakın yukarıdan aşağı doğru R U çıkınca da, hatta S E çıkınca da yapabiliriz. Ancak biz bunu tıkladığımızı varsayıyoruz. Sonra yine buraya geldik. Gördüğünüz gibi bakın aşağıda bir tanesi daha var. Burada da S C I sonu R U ile biten var. Burada da sonu S E ile biten var. Bizim için hangisi olduğu fark etmez. Ben üstte bu çıktığı için bunu yapıyorum. Zaten genelde de siz de sadece S C I tire hub yazdığınızda öncelikle genelde bu çıkıyor. Şimdi biz buraya hangi referansı ya da hangi makaleyi görmek istediğimizi buraya yazacağız. Ben şöyle bir tane makaleyi araştırırken bunu ücretli bir versiyonu görebildim. Yani bizler bu siteye girdik. Ben bunu ayarladım bu videoyu çekmeden önce. Yani benim böyle bir makale var. iki bin on dokuz yılında yayınlanmış. Ancak ben bu makalenin tamamına erişemiyorum. O zaman ne yapıyorum? Ben bu makalenin İngilizce ismini, eğer İngilizce makale arıyorsam o İngilizce makale ismini Türkçe olarak ben oraya yapıştıramam. Yani ben bunun İngilizce ismini kopyaladım. Oradaki Sci-Hub sitesine getirdim, bu referansınızı girin dediği yere makalenin ismini yapıştırdım ve açık butonunu tıkladım ve karşıma hemen burada makale geldi. Gördüğünüz gibi bizler bu makaleye hızlı bir şekilde erişebildik ve sizler de eğer ücretli olan makalelere erişmek istiyorsanız bu siteyi kullanabilirsiniz. Yani site iki bin on bir yıllarında kurulmuş, Kazakistan'da kurulmuş ve günlük bazen dört yüz bin tane bu şekilde makale aramasını görebiliyorlarmış. Yani bu kadar fazla talep oluyormuş.
Mesela biz de bu sitenin içerisinde Türkçe bir makaleyi aramak istesek genelde herhangi bir şekilde bir sonuç çıkmıyor. Çünkü Türkiye'deki makalelerin neredeyse tamamı ücretsiz olduğu için bizim Türkçe makalede bu siteyi kullanmamızın gereği yok. Ancak ücretli, bizden para isteyen makaleleri de bizler bu şekilde kullanabiliriz. Yani yüzde yüzünü açacak demiyoruz. Ancak ben de şu ana kadar bana lazım olan makalelerin büyük bir çoğunluğu, neredeyse tamamını bu siteyi kullanarak erişebildim. Arkadaşlar, kesinlikle işinize yarayacağını düşündüğüm için bunu buraya videosunu çekmeye uygun gördüm. Umarım çalışmalarınızda çok faydalı olur. Arkadaşlar, kolaylıklar diliyorum.